Yani bu kanalı daha biz yediğinden fazla tutmam. Aşağı yukarı bak bu kadar yer hep ıslanıyor.
Ondan sonra nihayetinde bizim üstümüzdeki projelerle birlikte proje var. Ondan sonra yan tarafta birkaç tane var. Burada
Bakıp gelelim. Tamam, araçların dönmesi, manevra kabiliyeti biraz zor oluyor.
Hakim Bey, özür dilerim. Ben köylü olarak
Onun dışında bütün H E S'ler arasında kesin on kilometre bir metre. Su asla yüze çıkmıyor.
Sürekli derelerimizde, derelerimizin kurutulduğunu, su olmadığını e, vurguladık. E, az önce de e, yol boyunca Gürgen Vadisi üzerinden gelirken derede su olmadığını hep birlikte gördük. Bunu gören e, bilirkişi heyeti de şaştı bu olaya. E, zaten e, bu aylarda, özellikle kış aylarında e, deredeki su çekiliyor. Herhangi bir e, üretim olanağı veyahut da e, taşkın olanağı olmuyor. E, bu halde olurken e, bu e, ikinci bir H E S projesinin daha Bir başka proje daha var mesela. E, yarın da onun şeyi yapılacak. Bilirkişi incelemesi. Su olmayan yerde bu tür projelerin geliştirilmesi hem e, çevreye hem doğal yaşama, e, doğal yaşam alanlarına geri dönüşümsüz zararlar verdiğini defaten e, mahkeme kararları tarafından kanıtlanmış bilimsel raporlarla ortaya konulmuştu. E, bugün de baktığımız zaman hemen arkamızda e, şu anda Güneysu merkezde e, üretime başlayan Kale, Asa Enerji'ye ait Kale S projesinin regülatörünü e, görüyoruz. Bu regülatörde e, hemen e, baş tarafında yapılacak olan e, santralin yapılması planlanan e, alanda burası. Yani e, olmayan suyu e, regülatörde yükleme havuzuna topladıktan sonra yukarıdan aşağıya burada kurulacak olan santral hemen suyu bırakacak. Başka bir e, hidroelektrik santralinin regülatörüne arada hiçbir mesafe yok, hiçbir e, e, akış alanı bulmayacak. Bu su e, Sayın Bakan'ın ve yetkililerin dediği gibi e, suyu e, yutmuyoruz, içmiyoruz diyor ama ardı ardına sıralanan projeler böyle bir taraftan bırakıyor, diğer taraftan e, diğer e, proje alıyor. Böylece doğal akışkan yatağından e, derenin e, suyunu içine çekmiş oluyor.
Kapaklar var.
Eskiden bu dere nasıl akardı?
Ya eskiden dere karşı adam insan geçemezdi. Öyle karşı olurdu ki insan geçemez. Yani geçemezdik onu karşıya. Yani şimdi, şimdi havayla civa.
Şimdi?
<laughs> Ne görüyorsun da. Kalan su bile gene pislikten mesela bugün mesela ebedi içilmez ondan. Şu kadar mandıra var. Mandıranın çev, affedersin çevresi niye bunda?